Sağlıklı, güzel bir gün dileğiyle A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. İşte bugün Medikal'de ele alacağımız konular.
Medikal bu hafta kolesterol konusunda merak edilenleri ele alıyor. İyi huylu ve kötü huylu kolesterol nedir? Kolesterol yüksekliği hangi sağlık problemlerine zemin hazırlayabilir? Kolesterol ilaçlarının tedavide nasıl bir yeri vardır? Kimlere önerilir? Hangi yan etkilere yol açabilir? Ünlülerle Sağlık Sohbetleri köşesinin bu haftaki konuğu doksanlar dizisinde rol alan Renan Bilek. Bir doktorda hangi özellikleri arıyor? Sağlığına özen gösteriyor mu? Renan Bilek'le Sağlık Sohbeti bugün Medikal'de.
Medikal'de bugün kalp hastalığı açısından risk faktörlerini, özellikle de yüksek kolesterolü ve hipertansiyonu Acıbadem Kadıköy Hastanesi'nden Kardiyoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sinan Dağdelen'le konuşacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, şimdi kalp hastalığı açısından risk faktörlerini e, bazılarını sonraya bıraktım. Çünkü önce kolesterol tartışmalarından başlamak istiyorum. E, bu konuda halkın kafası son bir iki yıldır çok karışık. Öncelikle kolesterol nedir? Tanımlar mısınız? Kolesterol gerçekten zararlı bir şey midir kolesterolün kendisi, yoksa vücut için gerekir mi?
Şimdi kolesterol elbette ki vücut için gereklidir. Temel yapı taşıdır. Glikoz da gereklidir, proteinler de gereklidir. Bunların hepsi vücut için e, elzem yapı taşlarıdır. Fakat biz biliyoruz ki bu yapı taşları belli ölçekleri aştıkları zaman, belli dozları aştıkları zaman, nasıl ki bir insanın şekeri normalin üzerine çıktığı zaman artık zarar veriyor vücuda. Nasıl ki bir hormon, tiroid hormonu arttığı zaman vücuda artık zarar veriyor. Elbette tiroid hormonu da lazımdır. Tansiyon da lazımdır ama yükseldiği zaman zarar verir. Aynı şekilde kolesterol de yağ asitlerinden oluşmuş bir yapı taşıdır, yağ moleküldür. E, proteinlerle birlikte taşınır. Vücut için çok elzemdir, olmazsa olmazdır fakat fazlası kesinlikle damarlar açısından zararlıdır.
İdeal değer nedir kolesterol için? Ee, şimdi bir de e, şu kavramı açmanızı rica edeceğim. İyi huylu kolesterol, kötü huylu kolesterol var. İyi ve kötü huylu kolesterolden kasıt nedir?
Kötü huylu kolesterol dediğimiz karaciğerde sentezlenen, e, üretilen, daha sonra kana proteinlerle salınan, ondan sonra da damar duvarlarındaki kolesterol yükünü artıran, hücre membranlarında biriken, fazla miktarda olduğu zaman oksitlenerek hücrenin fonksiyonlarını bozan, normal damar duvarı hücrenin fonksiyonlarını azaltıp pıhtılaşmalara, plakalaşmalara neden olan kolesterol türüdür. L D L dediğimiz kötü huylu kolesterol budur. İyi huylu kolesterol olarak bildiğimiz ise yine karaciğerde sentezlenen ancak e, damar duvarı üzerinin içerisindeki hücrelerde oksidasyonu azaltan, o hücrelerden yağ transferini damardan karaciğere doğru yapan diye bildiğimiz damarı tam tersine koruyan, oksi-, e, kolesterol oksidasyonundan koruyan, zarardan, disfonksiyondan koruyan kolesterol türüdür. H D L diye bilinir.
Ve değerleri ne olmalıdır? Kolesterol değerleri idealde?
Bu, bu sorunuz aslında e, normal, sağlıklı, hı hı. orta yaşlı bir insanda soracak olursanız toplam e, kötü huylu kolesterolün e, yüz otuzun altında olması idealdir. E, iyi huylu kolesterolün ise erkeklerde kırkın üzerinde, orta yaşlı, e, bayanlarda ise ellinin üzerinde olması ideal değerlerdir.
Hı hı. Peki şimdi kolesterol yüksekliği her kişide tehlike arz eder mi? O kişide kolesterol yüksekliğine ilaveten hipertansiyon olması, aşırı şişmanlık problemi olması tabloyu biraz daha mı ciddileştirir?
Çok doğru. E, kolesterol bir defa <clears throat> tek başına zararlıdır ve fazlası tek başına toksiktir. Damar duvarını bozar, plakalaşmalara neden olur ve o kolesterol plakaları biz anjiyo yaparken, anjiyo yapan hekimler olarak, damarın içerisine giren hekimler olarak kolesterolü yüksek olan kişilerde damarın içerisine girdiğimizde ne kadar ciddi biçimde kolesterol plakalarının oluştuğunu gözümüzle görüp ölçebiliyoruz. Ve eğer hastanın kolesterol haricinde başka risk faktörleri de varsa kolesterolün toksik etkisi birkaç kat artmaktadır. Örneğin sizin de söylediğiniz gibi hastanın tansiyonu varsa, kronik böbrek yetmezliği varsa, obezitesi varsa, ailesinde birinci derece yakınlarında kalp hastalığı varsa, sigara kullanıyorsa, bu çok önemli, ve hele hele diyabeti varsa kolesterolün toksik etkisi birkaç kat daha artmaktadır. O nedenle biraz önce sorduğunuz normal değerler dediniz ya, eğer bu ek risk faktörleri varsa o normal değerler bir miktar daha aşağı çekilmek zorundadır.
Şimdi kolesterolü yüksek bir hasta geldi size.
Evet.
E, Bu hastanın tedavisine yaklaşımınız nasıl olur? Diyetin, egzersizin yeri nedir? Kolesterol ilaçlarının yeri nedir? Kime önerirsiniz ilaçları?
Şimdi dünyada e, elli yılı aşkın süredir böyle e, istatistikleri yapılan, takip edilen, bütün verileri takip edilen toplumlar var.
Hı hı.
Batı toplumlarında istatistik hafızaları çok güçlü olan toplumlarda takip edilen hastalar ve ins- sağlıklı insanlar da var. Ve bunlardan elde edilen verilerle gösteriyor ki biz bir hastayla karşılaştığımız zaman, bir kişiyle karşılaştığımız zaman o kişiyi önce var olan biraz önce de saydığımız risk skalasından geçiriyoruz. Sonra bu hastaları hafif riskli, orta riskli, yüksek riskli ve çok yüksek riskli diye sınıflara ayırıyoruz. Her hasta bir değildir. Herkes kalp hastalığına aday değildir ya da yüksek riskli değildir. Fakat öyle risk faktörleri bir araya geldiği zaman bunları e, uluslararası kullanılan bilim camiaları tarafından kesinlikle kullanılan ve kullanılması gereken risk skalalarıdır.
Hı hı.
Bunlar F D A'nin de kullandığı, Amerikan Kalp Cemiyeti'nin de kullandığı, Avrupa Kalp Cemiyeti'nin de kullandığı, Asya Kalp Cemiyeti'nin de kullandığı, Türkiye'nin de, modern Türkiye'nin de kullandığı risk skalalarıdır. Ve bu skalanın içerisinde kolesterol baş köşede yer alır. Kolesterol belli bir değeri aştığı zaman biz hastayı bu risk skalasına göre belirleyip oradaki değerlere göre önce eğer düşük risk grubunda ise en az altı ay Diyet ve egzersizle hastayı bir program içerisine alıyoruz. Eğer diyet ve egzersizle istediğimiz hedef değerlere ulaşamıyorsak eğer, ondan sonra hastanın risk skalasına göre kesinlikle ilaç başlamamız gerekiyor.
Şimdi kolesterol ilaçları ile ilgili programın başında da söyledim. Son iki yıldır olan tartışmalar. İşin ilginci de kolesterol ilaçları aleyhine konuşanların çoğu da kardiyologlar değil, başka alanlardaki uzmanlar. Şimdi büyük bir bilgi kirliliği oldu. Bu konuda yapılan son araştırmalar nelerdir? Hiç ilacını bırakan bir hastalara rastladınız mı? Ya da bu konuda nasıl bilgi kirliliği hastaları etkiledi? Bir sizden dinleyelim.
Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Hı hı. Öncelikle meslektaşlarım adına da bir şeyi dile getirme fırsatım olacak burada. Şimdi kolesterolle ilgili bilimsel araştırmalar otuz yılı geçti. Dünyada yapılan ve çok kapsamlı çalışmalar yapılıyor. Önümde çok ciddi bilimsel çalışmalar da var. yüz yetmiş bin hastada, yüz yetmiş beş bin hastada, altmış bin hastada çok yüksek rakamlı, çok yüksek volümlü, çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Ve bu çalışmaların ışığında Amerikan F D A Cemiyeti bu konuda bazı kararlar veriyor. Hı hı. Ve siz de bu bilimsel çalışmaların ışığında tababetinizi sürdürüyorsunuz, hekimliğinizi yapıyorsunuz. Yoksa e, kendi bilimsel çalışmalarınızı bile biz bilimsel çalışmaların içerisinde yer alıyoruz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Fakat biz bir bilimsel çalışma yaptığımız zaman bunu ben yaptım oldu diye uygulayamıyorsunuz. Gidiyorsunuz bilim camiaları içerisinde, kongrelerde, bilimsel çevrelerde bilim, bilimsel çalışmalarınızı sunuyorsunuz. Sonra bu bilim camiaları bu konuda birçok çalışmayı toplayarak, derleyerek ondan sonra bir karar veriliyor bu konuda. Ve bu konuda otuz yılı aşkın bir süredir kolesterolün biz çok zararlı etkilerini biliyoruz. Damar tıkayıcı etkilerini biliyoruz. Bakın çok yeni yayınlanmış elimde F D A'nin bu konudaki raporları var. Statinlerle ilgili, yani kolesterol ilaçlarıyla ilgili raporları var. Burada kısaca F D A diyor ki kolesterol yüksek değerleri, biraz önce size verdiğim değerleri kesinlikle zararlıdır ve damarları tıkar. Bu konuda şüphe yok. Ve yüksek riskli, orta riskli hastalar risk skalalarına göre kesinlikle egzersiz ve ilaç, egzersiz ve diyetle tedavi edilemiyorsa mutlaka ilaç başlamak gerekir. Hı hı. Ve ilaç başlandığı zaman bu uzun çalışmalarda, randomize çalışmalar gösterdi ki bu hastalar kalp krizinden, kalp krizi azalıyor bu hastalarda. Kalp krizi riski, damar tıkanıklığı riski azalıyor, felç riski azalıyor, beyin pıhtılaşması riski azalıyor, böbrek yetmezliği riski azalıyor vesaire. Yani bunların ve bütün kardiyovasküler mortalite riski azalıyor. Sonra bazı çalışmalar çıktı. Bu, bu dedikodular niye çıktı onu söyleyeyim. Kolesterol ilaçlarının yan etkileri üzerine bazı tartışmalar çıktı. Acaba bu ilaçların yan etkileri var mı diye. Siz eczane kapısının içerisinden girdiğiniz andan itibaren Dudağınızdaki ruj da dahil olmak üzere yan etkisi olmayan hiçbir ajan bugüne kadar üretilmemiştir. Dolayısıyla evet. Kolesterol ilaçlarında elbette ki bazı yan etkileri vardır. Fakat bu yan etkilerle ilgili kısaca F D A'nin bir raporu var. F D A der ki eğer siz orta, yüksek ve çok yüksek risk grubundaysanız ve kolesterol değerleriniz şu değerleri aşıyorsa ölüm oranını, kalp krizi oranını ve felç riskini azaltmak için mutlaka kolesterol ilacı kullanmalısınız. Hı hı. Ama yan etkilere karşı da doktorunuz sizi takip etmeli.
Yan etkiler nelerdir? Şimdi evet, onları şimdi mesela erkeklerde özellikle herhalde cinsel yaşam üzerine olumsuz etkileri var değil mi?
Mesela söyleyeyim. Yani
İktidarsızlığa, yani sertleşme sorununa neden olabiliyor. Başka e, neler var? Daha e, hayati önem arz eden hangi konular?
mesela bu son cümlenizden başlayayım. Hı hı. Bu, bu yanlış bir bilgi. Cinsel hayat üzerine kesinlikle kolesterol ilaçlarının bugüne kadar gösterilmiş bir yan etkisi yoktur. Bu konuda sadece tereddütler vardır. Bunun üzerine bilimsel çalışmalar yapılmıştır ve böyle bir yan etkisinin olmadığı gösterilmiştir bugüne kadar. Ne yan etkileri nelerdir? Karaciğer enzimleri üzerine yan etkileri vardır ve son derece nadirdir bu yan etkiler. Bazı insanlarda bulanık düşünme ve yeteri kadar fokuslanamama yan etkisi vardır. Bu da yüzde birin altındadır. Son derece zayıftır. Ve ilacı diyelim ki böyle bir yan etki oldu. İlacı kesersiniz, üç hafta sonra düzelirsiniz. Fakat her ilaçta olduğu gibi e, ilacı kullanan hekim niye kullandığını bilir. Hastayı kurtarmak için, hayatını kurtarmak için kullanır. Yan etkilerine karşı da hastayı takip eder. Bu tansiyon ilaçları için de geçerlidir. Antibiyotikler için de geçerlidir. Diyabet ilaçları için de geçerlidir. Diyabet ilaçları içerisinde kalp yetmezliği yatan, yapanlar var. Böbrek yetmezliği yapanlar var. E, doktor diyabet ilacını başlamayacak mı o zaman? Başlar ve hastasını takip eder. Şeker oranında yaklaşık yüzde dört hastada insülin direncini azalt, artırdığına dair bulgular var. Buna karşı da hastanızı takip edersiniz. Yine e, miyopati dediğimiz son derece nadir kas ağrıları ve kramplar yapmaya etkisi var. That's all, bu kadar. Başka da bilinmiş, gösterilmiş, ispatlanmış yan etkileri yoktur. Fakat bütün bunlara rağmen her ilaçta olduğu gibi hekim ilacı kullandığı zaman yan etkilerine karşı hastayı, hastasını takip eder. Bir de yanlış bilinen yan etkiler var. Onları müsaade ederseniz bir iki cümle söyleyeyim burada.
Tabii.
E, kolesterol ilaçları kalp krizini artırır. Yalan. Kolesterol ilaçları felç riskini artırır. Yalan. Vaktimiz olursa bunlar bilimsel olarak ispatlayabilirim.
Siz birkaç sonuç söyleyin.
Mesela, mesela söyleyeyim.
Ee,
E, kolesterol ilaçları yüz yetmiş beş bin tane kolesterol ilacı kullanan hasta. yüz yetmiş beş bin. Bu hastalar beş yıl süreyle takip ediliyorlar. beş yıl süreyle kolesterol ilacı kullananlar ve kullanmayan insanlarda acaba kanser riski açısından bir fark var mı? Yoktur.
Sonuç, karar, kolesterol ilaçlarının bugüne kadar gösterilmiş kanser hastalarıyla, kanser riskiyle ilgili olumlu ya da olumsuz bir etkisi yoktur. Böyle bir şey gösterilmemiştir. Kolesterol ilaçları böbrek yetmezliği yapar mı? Tam tersi bir bilgi vardır. Böbrek yetmezliğini azaltıcı, böbrek transplant ömrünü artırıcı etkisi vardır. Kalp yetmezliği yapar mı? Tam tersi. Kolesterol ilaçları kalp yetmezliğinde kullanılır. Kalp yetmezliğini azaltıcı, uzun dönemde ölümleri azaltıcı etkisi vardır. Kolesterol ilaçları cinsel disfonksiyon yapar mı? Yalan. Böyle bir etki yok. Kesinlikle yoktur. Ee, bu etkiler F D A'nin belirlediği ve üzerinde durduğu dört beş tane yan etki var. Bunlar son derece nadir yan etkilerdir. Her ilaçta yan etkiler vardır. Ee, kanserle, böbrek yetmezliğiyle hiçbir ilgisi yoktur.
Peki,
Ama kardiyovasküler ölümleri, total ölümleri azaltıcı çok ciddi faydaları vardır.
şimdi kolesterol ilaçları tartışması e, konusunda zaten kardiyoloji uzmanı olarak hani son gelişmeleri de e, verileri de paylaştınız bizimle. Biraz önce diyete e, vurgu yaptınız ya, ben biraz onu da öğrenmek istiyorum. E, nasıl beslenmeli insanlar, ne yemeli ne yememeli? Kolesterolü arttıran, e, yükselten gıdalar nelerdir? Tam tersine daha düşüren gıdalar nelerdir?
Ben yine buradan bütün dünyanın rağbet ettiği, ülkemizde de moda olan aslında bazı kültür ve genetik yatkınlıklar nedeniyle bizim ülkemize de çok fazla uymayan F D A'nin raporlarından bahsedeyim size. Bir defa <clears throat> günümüzde ben de duyuyorum, üzülerek duyuyorum ve Türk halkının toplum sağlığıyla ciddi biçimde oynandığını düşünüyorum. İşte kuzu eti, dana eti, şu eti, bu eti istediğiniz kadar yiyin, istediğiniz kadar yumurta yiyin, e, evinizde kümes olsun, istediğinizi yiyebilirsiniz gibi laflar toplum sağlığını gerçekten çok tehdit eden laflardır. Siz bir kalp bypass geçirmiş bir hastaya, kalp damarı tıkanmış ve stent takılmış bir hastaya her gün istersen istediğin kadar kuzu eti yap, ye derseniz insanlar size gülerler ama bu bir suçtur. Çok ciddi bir sağlık suçudur. E, çok yanlıştır. F D A'nin bu konuda önerdiği şudur kısacası: satüre yağ, yağ, yağ asitlerinden fakir beslenilmesini ister. Bugünlerde duyuyorum, üzülerek duyuyorum, meyve ve sebzeyi az yiyiniz gibi meyve ve sebze yeme, yenilmesini tavsiye eder kesinlikle. Doymuş yağ asitlerinden fakir beslenilmesini tavsiye eder ki bunların içerisinde yumurtadan fakir. Yani haftada, bu yasak değil elbette, haftada iki tane üç tane yumurta yiyebilirsiniz ama bu, bu haberler üzerine kalkıp her gün beş tane yumurta yiyen hastalarımız var. Ve ondan sonra bu insanlar bu yanlış haberlerle, gayri bilimsel haberlerle karşımıza üç yüz dört yüz gibi kolesterollerle geliyorlar.
E, çok yazık, çok büyük bir trajedi gerçekten ülkemiz adına.
Peki diğer risk faktörlerine, son sohbetimizin üç dakikası içindeyiz.
Evet.
Ee, yüksek tansiyon e, konusunda çok kısa bilgi vermenizi rica edeceğim. Hemen birkaç sorumu birleştirmek istiyorum. Bazı viral enfeksiyonlarda, örneğin bir grip geçiren bir kişi de daha sonra bir kalp problemi ortaya çıkabilir mi? Kanser tedavisi nedeniyle uygulanan kemoterapiler gene kalpte bir probleme yol açabilir mi?
Çok teşekkür ederim. Bunlar çok bilinmeyen sorular gerçekten. Hı hı. Evet, e, bir defa gripal enfeksiyon geçiren insanların yaklaşık yüzde otuzunda kalp ve kalp zarı bundan etkilenir. Az etkilenir, çok etkilenir ama yüzde otuzu bundan etkilenir. Çoğu gripal enfeksiyon gibi kalp zarı hafiften etkilenir ve geçer, kişi bunu fark etmeyebilir. Fakat bazen kalp kasında çok önemli hasara neden olabiliyor. O yüzden eğer bir insan gripal enfeksiyon geçirdikten iki üç hafta sonra çarpıntısı oluyorsa, nefes darlığı oluyorsa, çabuk yoruluyorsa acaba bu gripal enfeksiyon benim kalbime bir zarar verdi mi diye bir kontrol olması gerekir. Kanser hastalarına gelince gerçekten bazı kemoterapi ilaçları e, kalp kasını direkt toksik etkiyle zayıflattığından kalpte büyümeye ve kalp yetersizliğine neden olabiliyor. O yüzden onkoloji uzmanları bunu çok iyi bilirler ve bu tür kanser hastalarını bir kardiyologla birlikte takip ederler. Acaba verdiğimiz ilacın dozuna göre kalpte bir yan etki yaptık mı, kalp yetersizliği yaptık mı, yapmadık mı diye yakın takip etmeleri gerekir.
Ee, peki başka e, risk faktörleri var mı? Kapatacağım artık sizle ilgili bölümü.
Ee, kapatmadan e, en büyük risk faktörlerinden diyabeti, şeker hastalığını ve sigarayı söylemek isterim burada.
Biraz. Peki e, kalp sağlığını koruyucu birkaç mesaj vermek ister misiniz birkaç cümleyle?
Ee, kesinlikle vermek isterim. Ee, bu tür ajanlardan özellikle uzak, uzak durunuz. Ee, eğer kırk kırk beş yaşını geçtiyseniz yılda bir kere bir tahlil yaptırınız. Ee, benim kalbim nasıl diye bir hekime sorunuz. Özellikle ailenizde birinci derece yakınınızda bir kalp hastalığı olan biri varsa bu soruyu sorunuz. Ve sigara içen insanların yanında bile durmayınız. Haftada en az dört beş kez en az otuz dakika, en az otuz dakika düz bir zeminde bir asker temposunda yürüyüş yapınız. Yürümek Adem ile Havva'dan beri dünyadaki değişmeyen en iyi ilaçtır.
Şimdi süremizi aşmak üzereyiz ama e, önemli bir konu var. Yine çok bilinmeyen stres. Aslında hepimizin maruz kaldığı e, çeşitli dozlarda en büyük faktör.
Evet.
Stres kalp sağlığını nasıl etkiliyor? Çok üzüntü duyan, acı çeken e, ya da çok stresli, sinirli insanlarda da kalp krizi olabilir mi? Kalp hastalıkları sık görülebilir mi?
E, kesinlikle evet. Yapılan geniş popülasyon çalışmalarında özellikle stresli ya da sosyokültürel bakımından fakir toplumlarda kalp hastalığı riskinin, e, damar hastalığı riskinin artmış olduğu gösteriliyor. Stres özellikle kalp damarlarında plak olan, uygun bir zemin olan kişilerde kalp e, damar tıkanıklığını tetikleyebiliyor.
Hı hı.
Hatta bazen kalp krizini tetikleyebiliyor.
Çok teşekkür ederim Sayın Sinan Dağdelen.
Rica ederim.
Medikal'e katıldınız, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, e, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
Oruç tutarken uzun süren açlığın etkisiyle sahurda ve iftardaysa yanlış beslenme nedeniyle mide rahatsızlıklarına rastlanabiliyor. Uzmanlar Ramazan'da mide sağlığının korunması için şu önerilerde bulunuyorlar. Oruç tutarken mutlaka sahura kalkın. Çünkü bu sayede açlık süresi azaltılmış ve normal beslenmedeki öğün düzeni kısmen sağlanmış olur. Sahur yemeğinden en az yarım saat sonra yatın. Sahurda dolu mideyle hemen yatmak reflüye, hazım problemlerine yol açabilir. Uzun süren açlığın ardından zor gözükse de iftar saatinde orucu bir bardak suyla açarak ardından bir kase çorba içmek ve ana yemeğe geçmeden önce on beş dakika kadar ara vermek mide sağlığı açısından en uygun olanıdır. Bu şekilde boş mide birdenbire doldurulmamış ve farkına varılmadan çok fazla yenmesi önlenmiş olacaktır. İftarda ana yemek olarak buharda veya fırında sağlıklı şekilde pişirilmiş et ve sebze ürünleri tercih edilmelidir. Mevsim salataları vitamin ve mineral desteği yönünden önemli olduğundan iftar sofralarında mutlaka yer verilmelidir. Yoğurt, cacık ve meyve kompostoları iftar masalarının sağlıklı tamamlayıcılarıdır. Bir iki dilim ekmek tüketilmesi hem kolay doymayı hem de rahat sindirmeyi sağlar. İftardan sonra hemen yatılması da doğru değildir. Uyumak için iftarın üzerinden en az iki saat geçmesini bekleyin. Aktif dönemde veya tedavi sürecinde olan mide bağırsak kanamaları, ülser, mide bağırsak kanseri, şiddetli reflü, safra kesesi ve pankreas hastalıkları gibi durumlarda oruç tutulması sakıncalıdır. Ünlülerle Sağlık Sohbetleri köşesinin bu haftaki konuğu doksanlar dizisinde rol alan Renan Bilek. Bir doktorda hangi özellikleri arıyor? Sağlığına özen gösteriyor mu? Renan Bilek'le Sağlık Sohbeti az sonra Medikal'de.